Analitik Çocuk Satranç derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde mat durumunu inceleyeceğiz. Daha önce de bahsettiğim gibi satranç oyununda oyunu kazanmak için rakibimizin şahını mat etmemiz gerekmektedir. Mat durumunun oluşması için belirli şeyler gerekiyor. Şimdi bunları inceleyelim. Evet, duruma bakalım. Siyahların iki tane piyonu var, beyazların da bir tane kalesi var. Şimdi bir önceki dersimizde gördüğümüz gibi kalenin hareketinden de hatırlarsak kalemizi düz en sona giderek rakibimize şah çekiyoruz. Şah çekmek neydi? Şahını yemekle tehdit ediyoruz. Şimdi şah çekildiği zaman yapabileceğimiz 3 farklı durum vardı. Bunlardan birincisi neydi? Şahımızı kaçmak. Mesela piyonlar böyle olsun. Bakın şu an şah çekiyoruz ve siyahlar şahını bu güvenli kareye kaçabiliyor. Peki şahını kaçamıyorsa ikinci yapabileceği bir hamle vardı. Neydi? Şah ile şah çeken taşın arasına, yani buralardan birine bir taş koyup bakın kalenin şahı tehdit etmesini engelleyebiliyordu. Peki bu durumda yoksa son durum neydi? Şah çeken taşı ortadan kaldırma. Yani burada bir filimiz varsa bu fille bu kaleyi yiyerek şah çeken taşı ortadan kaldırabiliyorduk. Peki bu üç durumda olmuyorsa o zaman ne oluyor? Evet, o zaman arkadaşlar mat oluyor. Şimdi hamle sırası siyahlarda. Bakın beyazlar kalesini buradan buraya geldi ve siyahlara şah çekiyor. Yani şahını tehdit ediyor. Şimdi siyahların yapabileceği hamlelere bakalım. 1. Şahın kaçabileceği yer. Şah bir tek buraya gelebiliyor. Ama burası da hala kalenin kontrolü altında. Yani bu hamleyi yapamaz. Şahla şah çeken taşın arasına, yani buralara bir taş da yerleştiremiyor. Son ihtimal şah çeken taş. Bunu yiyebiliyor mu? Hayır, bunu yiyebilecek bir taşı da yok. Biz şah çekiyoruz. Bu durumun adı mat. Burada oyun bitiyor mat durumu oluştuğu için ve oyunu beyazlar kazanıyor. Siyahlar böyle bir hamle yapamaz. Böyle bir hamle yaparsa biz onu yiyemeyiz. Neydi? Bu imkansız bir hamleydi. Kurallar dışında oynanması imkansız bir hamle. Evet, bu dersimizde matı gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.